Durumun, bu durumun anlatılmasının ziyade bakın bambaşka bir yere çekiyorsunuz.
Diyelim ki siz orada olsaydınız sizin anneniz öldürseydi.
Lütfen yapmayın.
Ama hepimiz insanız.
Biz size, hayır ben ben durumun bakın ben durumun ben durumun mülki amir tarafından bir yasaklama kararı olduğunu ve bu yasaklama kararının size tebliğ edildiğini, burada bir kapama olduğunu ve alınan bu alanın steril hale getirildiğini, alana alınmayacağını tebliğ ediyorum.
İnsanız. Şimdi şöyle diyelim, bakın burada burada kavga yok, gürültü yok, savaş yok.
Bakın başka bir şey konuşmanın bu konuyla alakalı bir durumu yok. Yok, evet yok.
Sadece insanlar diyor ki orada kadın ölüyor, çocuk ölüyor, bir katliam var. Biz bu sesimizi duyuruyoruz.
Bakın bu konuşmayla, bakın bu yani burada bir yasaklama, yani başka bir yere çağrı yapabilirsiniz, başka bir şekilde
Bu kadar. Bir basın açıklaması. Yani valisi,
Şu iş yerinde çalışıyorum
duyurabilirsiniz. Biz bunu, biz bununla alakalı, bakın ben sizin yapmanız, yaptığınız eyleme karşı bir şey söylemiyorum.
cumhurbaşkanı kim olursa olsun bu insan, bunun da bir ailesi var. Eylem de yok, bir basın açıklaması.
Burada tam o da bir eylem olarak nitelendirilebilir. Burada alınan bir,
Yani ses duyurmak, ses, ölüme karşı çıkmak.
bunun başka bir yöntemi olabilir. Burada şu an bir yasaklama kararı olduğunu tebliğ ediyoruz size. Bu kadar.